Herkese merhaba. Tamlamaların üçüncü ve son bölümündeyiz. Bu videoda artık sıfat tamlamalarını inceleyeceğiz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Önce sıfat tamlaması neymiş bir ona bakalım. Şimdi bir tane elbette sıfatımız olacak en az ve onun nitelediği ya da belirttiği isimden oluşan sözcük grubuna biz sıfat tamlaması diyoruz. Bak burada kolye bir isim. Nasıl kolye desek yeşil cevabını alıyoruz, niteleme sıfatımız. Ve bu sıfatla birlikte isim ikisi bir aradayken elbette bizim sıfat tamlamamızı oluşturacak. Ya da üç kardeş kısmına bakalım. Kardeş yine bir isim elbette. Ve kaç kardeş diye sorsam üç cevabını alacağım. Yine sıfatım ama bu defa sayı sıfatım. İkisi birlikte elbette sıfat tamlamamı oluşturacak. Birkaç arkadaş derken arkadaş bir isim, birkaç sözcüğü ise kesinlik bildirmeden bu arkadaş ismini belirtti. Yani benim belgisiz sıfatım ve bir isimle birlikte kullanıldığında ben artık buna sıfat tamlaması diyorum elbette. Elbette sıfat tamlamalarının da kendine göre bazı özellikleri var. Mesela bir isim birden çok sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir bir sıfat tamlamasında. Yüksek geçit vermez karlı dağ örneğine bakalım. Dağ burada bir isim elbette ve ben nasıl dağ desem yüksek cevabını alıyorum değil mi? Sıfatım ve niteleme sıfatı. Nasıl dağ desem geçit vermez dağ, yine niteleme sıfatım. Nasıl dağ karlı dağ niteleme sıfatım. Bir tane isim üç farklı sıfat tarafından nitelenmiş oldu. E bu haliyle elbette bu da yine bir sıfat tamlamasıdır. Ya da keskin, güzel, temiz koku dedim. Koku burada yine benim ismim. Nasıl kokuymuş temiz, nasıl kokuymuş güzel, nasıl kokuymuş keskin. Her biri niteleme sıfatından oluştu benim. Ve elbette buna da yine bir sıfat tamlaması diyeceğim ben. Sadece ne yaptı? İsmi her seferinde yinelemedi de bu üç tane aynı özellikteki sıfatı bir isme bağlamış oldu. Bir sıfat birden fazla ismi niteleyebilir ya da belirtebilir de elbette. Bak yüksek dağlar, tepeler, yaylalar dediği zaman yaylalar, tepeler, dağlar bunların her biri birer isim değil mi? Ve nasıl dağlar diye sorsak yüksek cevabını alırız, niteleme sıfatımız. Nasıl tepeler yüksek, nasıl yaylalar yüksek. Her birinde bu yüksek sözcüğü isimleri nitelemiş. Demek ki bir, bir tane sıfatımız bizim birden fazla ismi nitelemiş oldu. Yine pahalı elbiseler, ayakkabılar derken ayakkabılar, elbiseler elbette birer isim. Nasıl elbiseler diye sorsam pahalı cevabını veririm, niteleme sıfatım. Aynı şekilde pahalı sıfatı ayakkabıları da nitelemiş. Nasıl ayakkabılar dediğimizde yine pahalı cevabını alıyoruz. Demek ki bir tane sıfat birden fazla ismi niteleyebiliyor ya da başka bir örnekte belirtebilir elbette.
Bazen yorumlarda hocam şurası sıfat tamlaması değil mi, burası isim tamlaması değil mi gibi sorular gelebiliyor. Hemen bu tarz gelebilecek sorulara da cevap vermiş olayım. Coğrafi yapısı derken burada yapı bir isim ve nasıl yapı diye sorsak coğrafi cevabını veririz. Burası elbette bir sıfat ve ikisi birlikte bir sıfat tamlaması oluşturur. O bölge derken de yine hangi bölge diye sorsak o cevabını alırız. E bölge bir isim olduğundan burası da yine bir sıfat tamlamasıdır elbette. Hatta şöyle bile yapılabilir. Bölgenin coğrafi yapısı diyoruz ya. Bak buradan bu tamlayan, bu da bizim tamlananımız bir isim tamlaması da oluşturmuş. Demek ki ne yaptı aslında? Karma bir tamlama var karşımızda. Hem sıfatlar var hem bir isim tamlaması mevcut. Buna karma tamlama diyoruz. Ö S Y M artık bu tanımı çok kullanmayı tercih etmiyor. Genel olarak bir sıfat tarafından belirtilmiş isim tamlaması ya da farklı farklı adlandırmalarla karşımıza getirebiliyor. Ama tam olarak şöyle bir örnek karşımıza çıktıysa bu karma tamlama diyebiliriz. Sıfat tamlamalarında tamlayan ve tamlanan isim tamlaması da olabilir elbette. Şimdi bak, elbise burada bir isim değil mi? Nasıl elbise diye sorsak gül rengi cevabını alıyoruz. Burası bizim sıfatımız. Ama bu gül rengi kısmını şurada bir inceleyelim. Şimdi gül sözcüğü tamlayan ekini almadı. Rengi derken ancak bak buradaki i bizim tamlanan ekimiz. Ne rengi diye sorsak gül cevabını veriyoruz. Burası bir belirtisiz isim tamlaması elbette. Ancak belirtisiz isim tamlaması gül rengi elbise derken sıfat göreviyle kullanılmış. E, ilk tarafı tamlayandı, ikincisi tamlanandı. Bak burada tamlayan bir neyden oluşmuş? Belirtisiz isim tamlamasından. Hatta tam olarak şöyle diyebiliriz. Bir sıfat tamlamasında tamlayan belirtisiz isim tamlamasından oluşmuş diye verir bunu size. Renkli kitap önerileri kısmına bakalım. Kitap önerilerini bir inceleyelim önce. Şimdi kitap sözcüğü burada tamlayan ekini almamış ama önerileri derken tamlanan ekimiz mevcut. Ne önerileri diye sorsak kitap cevabını alıyoruz. Burası bizim belirtisiz isim tamlamamız. Peki nasıl kitaplarmış ya da nasıl kitap önerileriymiş? Renkli. Burası da elbette bizim niteleme sıfatımız. Burası tamlayan kısmı, sıfat kısmı tamlayan olacak bu defa. Burası da tamlanan kısmımız. Demek ki artık tamlananı belirtisiz isim tamlaması olan bir sıfat tamlamasından bahsediyoruz. Aslında karma tamlama deyip geçebilecekken kelimelerle biraz daha onları uzatarak söz oyunu yapıp kafa karıştırıcı şekilde verebiliyor. Şimdi hemen şu metnin içindeki sıfat tamlamalarını bulalım. Her gün derken gün burada bir isim ve her sözcüğü kesinlik bildirmeden bu gün ismini belirtti.
Demek ki her gün burada bizim sıfat tamlamamız. Türbeye kadar beraber yürürken zihnimden aynı şeyler geçiyor kısmında. Şimdi aynı şeyler kısmına bir takılalım. Şey burada elbette bir zamir. Ancak sıfat tamlamasını biz nasıl yapıyorduk? Önce sıfat geliyordu genel olarak. Bir tanesi hariç ünvan sıfatlarında sıfat sonra da gelebiliyordu. Ama bunun dışında önce sıfat geliyordu, burası tamlayan oluyordu. Sonra isim geliyordu, buraya da tamlanan diyorduk, değil mi? Şimdi isimlerin yerini tutan sözcükler zamirler. O zaman ben bir sıfat tamlamasında burada isim kullanmak yerine elbette zamir kullanabilirim. Ayrıca nasıl şeyler diye sorsam aynı cevabını alırım. Buradaki aynı da niteleme sıfatımız olur. O zaman aynı şeyler burada yine bizim sıfat tamlamamız. Yüzünün nasıl sarardığını diye devam eden bir cümlemiz var. Şimdi burada nasıl sarardığını kısmını biz bir sıfat tamlaması alamayız. Çünkü sarardığını sözcüğü isim değil. Benzer durumda nasıl yandığını kısmını da yine alamayız. Çünkü yandığını sözcüğü de isim ya da zamir değil. Ancak bu sert ve sakin asker derken elbette yapabiliriz. Şimdi asker burada bir isim. Hangi asker diye sorsak bu cevabını alıyoruz bak. Buradaki bu sözcüğü bizim işaret sıfatımız. Çünkü bir isme hangi diye sorduk. Peki nasıl askermiş? Sert askermiş. O zaman bunu da alabiliriz. Niteleme sıfatımız oldu çünkü. V sözcüğü elbette bunların ikisini birbirine bağladı. Sakin ve serti. Nasıl askermiş? Sakin askermiş. Elbette burada sakin sözcüğünü de yine niteleme sıfatı olarak alırım. Asker de bizim ismimiz. Bunun tamamına ben elbette sıfat tamlaması diyebilirim. Hocam asker vücudunun içi şeklinde bir tamlama yok mu burada diyecekseniz elbette o da var. Ancak bu bir zincirleme isim tamlaması. Bak asker burada isim, asker vücudu da isim elbette. Ancak asker sözcüğünde tamlayan eki yok. Vücudu derken tamlanan ekimiz mevcut. Burada ne vücudu diye sorsam asker vücudu cevabını alırım. Burası bizim belirtisiz isim tamlamamız. Asker vücudunun içi derken de bak bu tamlayan, peki içi sözcüğündeki iğne tamlananımız. E ne yaptı? Bir tane belirtisiz isim tamlamasına tamlayan ekini getirdi ve bunun tamamını tamlayan yaptı. Ardından içi derken de tamlanan mevcut. Burasının tamamı bizim zincirleme isim tamlamamız oldu. Ancak bu sıfatlar zincirleme isim tamlamasını niteleyip belirtmedi. Sadece asker sözcüğünü niteledi ya da belirtti diyebiliriz. Peki devam edelim. Şimdi nasıl bir volkan derken buraya takılalım. Volkan sözcüğü bizim ismimiz değil mi?
Şimdi nasıl sorusunu ben bu isme sorduğuma göre o zaman nasıl sözcüğü benim soru sıfatımı oluşturacak demektir. Ardından bir sözcüğü geldi ve bir volkan şeklinde kullanabiliyorum. Buradaki birse herhangi bir anlamı taşıdı. Bak diyor ki bize yüzünün nasıl sarardığını, gözlerinin nasıl içten yandığını, bu sert ve sakin asker vücudunun içinde nasıl bir volkan kaynadığını düşünüyorum derken herhangi bir volkan anlamında kullandığından burası da belgisiz sıfatımız. E volkan zaten bir isim. O zaman bunun tamamına yine ben bir sıfat tamlaması diyebilirim elbette. Böylelikle tamlamalar konusunun sonuna geliyoruz. Elbette tamlamalarla alakalı alıştırmamız da olacak. Ardından sıfatın yapısıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.